Evet, herkese merhaba arkadaşlar. T Y T, A Y T tarih derslerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Bugün söz verdiğimiz gibi inkılap tarihine giriş yapıyoruz artık. İnkılap derslerimiz başladı. Arkadaşlar inkılap tarihi bazen müfredatta birinci Dünya Savaşı, bazen bin dokuz yüz yirmiden sonraki tarihler olarak geçebilir. Bizler Trablusgarp Savaşı ile inkılap tarihini başlatıyoruz artık. E, müfredattaki konu yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti olarak geçebilir arkadaşlar, kafanız karışmasın. Trablusgarp Savaşı ile beraber inkılap tarihi başlar arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı, birinci Balkan ve ikinci Balkan Savaşlarını bu dersimizde harika bir şekilde sınav odaklı işleyeceğiz. Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki yılları arasında arkadaşlar. Peki neden Trablusgarp Savaşı çıktı? Bu Trablusgarp Savaşı'ndan bu sene soru gelsin, biz de artı bir neti cebimize koyalım. Şimdi nedenleri: İtalya'nın sömürgecilik faaliyetlerine başlaması. Şöyle bir yıldız atayım arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'na. İtalya'nın sömürgecilik faaliyetlerine başlamasını görürsen Trablusgarp Savaşı aklına gelecek. Osmanlı Devleti'nin güçsüz kalması ve İtalya'nın bu durumdan yararlanmak istemesi. Bu bölgenin, Trablusgarp bölgesinin ham maddece çok zengin olması arkadaşlar. Trablusgarp bölgesi arkadaşlar şu anki günümüzdeki Libya bölgesidir. Soru gelmez de en azından bilelim ki o bölgeyi yorum yaparken zorlanmayalım arkadaşlar. Trablusgarp için Osmanlı toprağıydı. İtalya göz koyunca da Trablusgarp Savaşı başlıyor. Haydi devam. Osmanlı burayı savunamazdı. Peki neden? Çünkü buraya yakın olan Mısır, işte tam bir yorum sorusu. Buraya yakın olan Mısır İngilizlerin elinde olduğu için İngilizler de İtalya'ya Trablusgarp için izin verdi. E, destek olduğu için bizler burayı savunma gücümüz yok. Çünkü bizler artık İngilizlere zaten e, borç halindeyiz. İngilizlerin sözünü dinliyoruz. Bu sebepten dolayı da Mısır İngilizlerin elinde olduğu için de burada artık Trablusgarp'ta bir Osmanlı Devleti'nin kalması mümkün değildi. İtalya'da bundan İngiltere'nin izniyle yararlanacak arkadaşlar. Devam. Osmanlı donanması kuvvetsiz olduğu için denizden yardım gönderemedi. Donanma çünkü artık kalmadı. Bu sebeple de denizden yardım gönderemeyince de Trablusgarp Savaşı'nda mağlup olacak Osmanlı Devleti. Devam arkadaşlar, notlara bir bakalım. Önemli yerleri Trablusgarp Savaşı'nın. Mustafa Kemal gazeteci Şerif Bey kimliği. Bakın Ö S Y M böyle tarz şeyleri çok seviyor artık. Gazeteci Şerif Bey kimliği ile bölgeye geçti. Direktman Trablusgarp Savaşı'ndaki e, görevini sorar. Yani hangi e, kimlikle girdiğini sorar. Gazeteci Şerif Bey, unutmuyoruz. Mustafa Kemal kimliğiyle bölgeye geçti arkadaşlar Trablusgarp'ı. Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaş Trablusgarp Savaşı arkadaşlar, unutmuyoruz. Her yerinden soru geliyor. Derne ve Tobruk'ta başarılar kazanıyor Mustafa Kemal arkadaşlar. Yani Trablusgarp bölgesinde Derne ve Tobruk bölgesi var. Orada savaşlar kazanıyor.
Ve savaş sonunda Mustafa Kemal'e binbaşı rütbesine yükselecek. Yani şöyle bir soru gelir. Trablusgarp Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'e verilen e, rütbe binbaşı rütbesi arkadaşlar. Bir de notum var. Bu savaşta da Enver Paşa, Kuyumcu Hamdi, Halıcı Hamdi olarak da geçiyor tarihte. Adıyla gizli olarak katılıyor arkadaşlar. Notu açıyorum. Dünyanın ilk savaş uçağı Trablusgarp'ta İtalya tarafından kullanıldı arkadaşlar. Dünyanın ilk savaş uçağı Trablusgarp'ta İtalya tarafından kullanıldı. Nerede? Trablusgarp Savaşı'nda. Daha sonra bu uçak düşüyor, Osmanlı uçağı kullanıyor. Değişik durumlar var onlarla. İnşallah bir gün şöyle sınavdan sonra Osmanlı ile ilgili bilgiler de veririz. Ee, en azından genel kültürümüz gelişir. O bu konuyu da açarız. Çok etkileyici bir konu var burada. İlk savaş uçağı Trablusgarp'ta İtalyanlar tarafından kullanılıyor. Haydi geçtim Trablusgarp Savaşı'nın sonuçlarına. Osmanlı aleyhine sonuçlanacak. Şurada açtığımız gibi arkadaşlar. Çünkü savunamıyor, donanma kuvvetsiz. Peki bunun sonucunda bin dokuz yüz on ikide Uşi Anlaşması İtalya ile imzalanacak. Peki nedir Uşi Anlaşması? Şöyle kağıdı düzeltelim. Trablusgarp ve Bingazi artık İtalya'ya bırakılacak arkadaşlar. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı da elden çıkmış oldu arkadaşlar. on iki ada İtalya'da kalacak. Osmanlı'nın ricası ile halk dini açıdan halifeye bağlı kalacak. İtalya Osmanlı'ya kapitülasyonlar konusunda yardım edecek arkadaşlar. Çok güzel işledik Trablusgarp Savaşı'nı. Her yerinden soru geliyor. Eğer Trablusgarp'tan bu sene soru gelirse kaçırma şansımız çok zayıf. Birinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki arkadaşlar. Karadağ Savaşı başlatan devlet Birinci Balkan Savaşı'nda, unutma, Karadağ Savaşı başlatan devlet. Ama Bulgaristan savaşta en etkili devlet. Buraya da bir güzel yıldız. Şuraya kocaman bir Balkan <laughs> Savaşı yıldızı attım arkadaşlar. Sırbistan ve Yunanistan Rusya'nın da desteğini alarak savaşa girdiler. Yani arkadaşlar Birinci Balkan'da bunlara karşı Osmanlı, Karadağ, Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve karşılarında Osmanlı. Osmanlı Devleti aleyhine sonuçlanacak Birinci Balkan Savaşı. Şöyle ikinci kağıdıma geçtim. Birinci Balkan Savaşı'na devam ediyorum. Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda Londra Anlaşması. Unutma arkadaşlar, soru gelebilir. Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda hangi anlaşma? Londra Anlaşması. Birinci Balkan'ın Savaşı'nın sonucunda imzalanacak. Osmanlı Bulgaristan arasındaki sınır Midye Enez hattı olacak arkadaşlar. Osmanlı bu hattın batısından da çekiliyor. Çok büyük güç kaybediyor arkadaşlar. Osmanlı bu savaşta kaybettiği yerler Doğu Trakya, Batı Trakya, Selanik, Ege Adaları, Makedonya'yı kaybetti. Direkt ezberle. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesi. Direktman soru olarak gelebilir. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesi Arnavutluk. Böylece de Osmanlıcılık politikası bitti. Türkçülük politikası başlayacak Londra Anlaşması'ndan sonra. Peki Birinci Balkan Savaşı'nın sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Osmanlı'nın Balkanlarda toprağı kalmadı. Sen Arnavutluğu da kaybettiysen artık Balkanlarda toprağın kalmayacak. Balkanlar Anadolu'ya Balkanlardan Anadolu'ya Türk göçü başladı. E, oradaki Türkler e, bu taraflara gelince de Anadolu'da büyük bir yığılma olacak. Batı Trakya azınlık sorunu ortaya çıkacak. Osmanlı'da da Babali askeri darbesi olacak arkadaşlar. Birinci Balkan'ın sonucunda, yani Osmanlı aleyhine arkadaşlar. Londra önemli, sonuçları önemli. En güzel yerlerini işledik. Geldim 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 ikinci Balkan Savaşı'na. Birazcık es verelim arkadaşlar. Bir yirmi saniye kadar en azından şu sınav sonucunda da e, sınav hakkında da biraz konuşalım arkadaşlar. Güzel videolar devam edecek arkadaşlar. Rehberlik videolarımızda lütfen izleyin. O taktikleri uygulamaya çalışın arkadaşlar. E, şu sekiz Haziran'da dersler bittikten sonra, yani matematik devam edecek ama tarih dersleri bittikten sonra da E, hemen hemen her gün çıkabilecek yerler, belki böyle ünvan isimleri, e, belki böyle padişahların kısa notları ile ilgili güzel bilgilerle ilgili videolarım devam edecek. Sınav gününe kadar en azından böyle kulaklığı takıp dinleyebileceksiniz. Haydi devam edelim. İkinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on üç arkadaşlar. Şimdi Birinci Balkan'ın sonunda en çok toprağı Bulgaristan aldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir demin işledik. Bulgaristan bu kadar alınca, Birinci Balkan'da çok fazla toprak alınca Bulgaristan'la beraber savaşa katılan Sırbistan, Karadağ, Yunanistan der ki hayırdır Bulgaristan kardeşim, sen niye bu kadar toprak aldın? Ben sana bir savaş açayım. Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Romanya, unutma. Birinci Balkan'da olmayıp ikinci Balkan'da olan kim? Romanya, unutma. Bulgaristan'a karşı savaştılar. Yıldızı attık arkadaşlar. Osmanlı'da ne yapar arkadaşlar? Enver Paşalar durumdan istifade, bu durumdan yararlanarak Doğu Trakya'yı Bulgaristan'dan geri aldı arkadaşlar. Balkan ülkeleri Bükreş Antlaşması ile anlaşacaklar. Bulgaristan da kazanımlarını sonucunda kaybedecek. İkinci Balkan Savaşı da unutma. Bulgaristan'a karşı niye bir de bu kadar sen toprak aldın diye Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve yanlarına da Romanya'yı çekerek açtığı savaştır. Bükreş Antlaşması ile anlaşmayı sağlayıp kazanımlarını Bulgaristan'dan alacaklar. Şimdi Balkan Savaşları'nın sonunda Osmanlı Devleti bu devletlerle bazı anlaşmalar imzalıyor. İstanbul Antlaşması yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üç, Osmanlı ve Bulgaristan arası Meriç Nehri sınır olacak. Atina Antlaşması on dört Kasım bin dokuz yüz on üç, Osmanlı Yunanistan arasında Atina aklına oradan gelsin. Ege Adaları kararı büyük devletlere bırakıldı. Tekrar İstanbul Antlaşması on üç Mart bin dokuz yüz on üç, Osmanlı ve Sırbistan arasında Makedonya'da kalan Türklerin hakları için Sırbistan'da bir anlaşma yapıldı. Oradakilere dokunma, haklarına e, hilafeye bağlı, halifeye bağlı kalmaya devam etsinler diye. Güzel bir ders oldu. Çok sıkmıyorum sizleri. Taktiğimiz zaten sıkmamak. Trablusgarp, birinci Balkan ve ikinci Balkan'da inkılap tarihine giriş yaptık. Elinizde varsa kaynaklar lütfen testlerimizi çözelim arkadaşlar. Şu anlattığım yer dışında Ö S Y M soru soramaz. Bana güvenebilirsiniz. Şurada yaklaşık görüyorum şu anda on dakikaya yakın oldu. on dakika şu videoyu lütfen durdura durdura not ala ala ezberleyin. Şu tarihi halledin. Ya gerçekten çok basit. Fullleyin. Parolamız fulllemek ki e, biliyorsunuz yapılabilen bir der-, ders olduğu için bir yanlış bile yapan arkadaşınızın sayısızca önüne geçersiniz. Sözel arkadaşlar dikkat. Verdiğim her bilgi ezberlenmesi gerekiyor. Sosyal bilimler bir eşit ağırlık arkadaşlar. Sen zaten L M S kısmını sosyal bilimler birde yapacaksın. Eğer matematiğin çok çok kuvvetli değilse bu sebepten dolayı bunların ezberlenmesi gerekiyor. Hızlanacağız. Söz verdiğimiz gibi sekiz Haziran'da tarihi bitireceğiz arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Sizleri seviyoruz. Abone olmadıysanız emeğimize karşılık abone olursanız da kanalımızın büyümesine büyük destek sağlarsınız. Sizleri seviyoruz. Tekrardan başarılar arkadaşlar.